Hepinize tekrardan selam arkadaşlar. Bugün sizlere tanıtmak istediğim kitap Acil Yayınları'nın deneme deposu paragraf denemelerini tanıtacağım. Her denemede otuz sorudan oluşuyor ve yirmi tane farklı deneme var arkadaşlar kitabın içinde. Çok özgün soruları var bence. Kitabın zorluk seviyesi bence on üzerinden yedi buçuk sekiz diye söyleyebilirim. İlk denemede yirmi iki buçuk net yaptım bakın arkadaşlar. Ben ilk üç denemesini çözdüm. Bu da üçüncü deneme, yirmi yedi buçuk net yaptım. Süre tutarak çözerseniz sizin için gayet iyi olacaktır arkadaşlar. Kitap bu şekilde devam ediyor. En sonda çözümleri şu şekilde arkadaşlar, açıklamalı bir şekilde. Video çözümü de belki vardır, ben bakmadım. Cevap anahtarı da en sonda böyle. Kitap elli lira arkadaşlar. En ucuz ben o şekilde gördüm. Ben kırk yedi liraya almıştım iki hafta önce. E, dolar artmadan almanızı size tavsiye ederim arkadaşlar. Güzel bir yayın. Abone olmayı da unutmazsanız beni mutlu edersiniz. Hoşça kalın.